Evet, takımlar kaptanlar önde yavaş yavaş tünelden çıkıyorlar. Büyük bir izdiham var statta. Atmosfer güzel bir futbol şöleni için çok uygun. Değerli Hasan. Çeyrek final mücadelesinde devlerin dansında sizlerleyiz. Müthiş bir kalabalık, müthiş bir coşku var statta. Kupaya kim bir adım daha atacak, kim yarı finale gidecek? Bu soruların cevaplarını doksan dakika sonunda hakemin düdüğü belirleyecek. Birazdan tekrar sizlerleyiz.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Van Herden. Aşırtma bir pas. Topu havalandırdı, şık pas. Tehlikeli orta. Kafasını kaldırdı, vuracak. Kafa. Ama defans şutla kalenin arasına girdi ve atak etkisiz. Attı ve gol! Gol çok iyi girdi içeri. Savunmayı alt üst etti ve çok klas bir son vuruşla file bekçisini avladı. Asist de bir o kadar güzeldi işte. Jeneriklik bir gol. İşte golü tekrar izliyoruz. Skor bir sıfır. Takım oyun disiplininden hiç kopmadı. Golü aradılar ve buldular. Yine de hemen gevşememek gerek. Rakip iyice hırslandı çünkü. Geniş bir boşluk vardı ve oraya attı pası. Defans oyuncuları adeta kenetlendiler. Toplar sürekli geri püskürtülüyor. Karşılaşmanın ilk on beş dakikasını geride bıraktık sevgili seyirciler.
Van Heerden. Aşırtma bir pas ileriye. Güzel kurtarış kaleciden, tehlikeyi önceden sezdi ve hızlı bir şekilde öne çıkıp tehlikeyi önlüyor. Hakan Balta. Hala topla birlikte. Çok klas verdi pası. Şutu sonuçsuz. Teknik heyet yedek kulübesinden fırladı bir an için ama top kaleye gitmiyor. Parker. Van Heerden. Şık paslaşmalarla pozisyon arıyorlar. Nihat. Kalecinin hamlesi ve aldı topu. Önceden sezdi tehlikeyi ve çok doğru bir hareketle tehlikeye izin vermiyor. Şutu isabetsiz ve sonuç alamadılar bu pozisyondan. Top havada süzüldü ve şimdi bir vücut hareketiyle kazandı topu. Zorlu mücadelenin üçte birlik kısmı neredeyse tamamlandı. Arda Turan topa dans ettirebilen bir yetenek. Şimdi içeri bakıyor. Defans ilerlemesine izin vermiyor. Topla biraz fazla oyalandı. Van Heerden. Pası hatalı kaptırdı. Savunmayı geçemediler. Parker. İkili mücadeleyi kaybetti. Parker. Çok şık paslaşmaları izliyoruz.
beş dakika sonra karşılaşmanın ilk yarısı sona eriyor. Şu an iki takım arasında skorboardta yansıyan sonuçta bir fark. İsabetli bir orta bir gol daha getirebilir. Şut için bakıyor. Kaleci aldı topu, hızlı başlatabilirse ileride tehlike yaratabilir. Şimdi bir vuruş. Ve gol, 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 gol. Tekrar beraberlik. Müthiş bir mücadele. Tekrar beraberlik var karşılaşmada şimdi. Bu stat vuruş yapıldı. Golün ardından maça denge geliyor. Artık iki takımın da daha dikkatli olması lazım. İlk kırk beş dakikanın bit. Hakemin düdüğü zorlu karşılaşmanın ikinci devresini başlatıyor. Herkes yerlerini aldı ve bu güzel futbol keyfini ilk yarıda olduğu gibi bu yarıda da yaşamak istiyoruz sevgili seyirciler. Mehmet Aurelio. Nihat. Pası az daha erken verseydi ileride tehlike yaratabilirdi ama biraz fazla oynadı topla. Defans tehlikeye izin vermiyor. Ama kaleci bırakmıyor. Savunma uzaklaştırdı. Semih Şentürk. Defansın akıllıca müdahalesiyle topu aldılar. Pası aşırttı, savunmayı şaşırttı. Pas bağlantısını defans kesiyor. Van Heerden. Havadan çok şık bir pas ileriye. Defans etten duvar oldu ve tehlike önlediler.
Bir kontra atakta Arda Turan. Semih Şentürk. İkili mücadeleyi hakem durduruyor ve faul. Duraklamadan da faydalanarak oyuncu değişikliği yapılıyor. Benny McCarthy. Kalecinin zamanlaması ve hızlı öne çıkıp topu alması büyük bir tehlikeyi önlüyor. Kalecilerin özellikle bu tip pozisyonlarda sezgilerinin çok kuvvetli olması gerekiyor sevgili seyirciler. Söktü rakibinden topu ve atak başlıyor. Arda Turan müthiş bir asist yapmıştı. Goldeki payı çok büyük. Hakemin hemen gözünün önünde faul yaptı ve şimdi serbest vuruş kullanılacak. Oyuncu sakatlandı sanırım ancak hakem kartına başvurmadı bu pozisyon sonrasında. Çok kritik bir an. Vurdu ve maçtaki normal sürenin büyük bir kısmını geride bıraktık. Yaklaşık olarak on beş dakika sonra bu zorlu mücadelede son düdük çalacak. Semih Şentürk. Atak sonuçsuz. Şimdi Benny McCarthy. Van Heerden. Orta için boşluk arıyor. Top dışarıda ve out. Bu arada bir oyuncu değişikliği yapılıyor. Nihat. Şut için bakıyor. Harika müdahale savunmadan ve tehlikeyi şimdilik uzaklaştırdılar. Ve atağı bozdu savunma.
Van Heerden. Şimdi Benny McCarthy. Parker. Topu iyi sakladı. Maçta da bir güzel gole imza attı. Pina. Kesti pası ama üzerine üzerine geliyorlar. Şimdi orta pozisyonu. Uzun taç atışları çok tehlikeli olabiliyor bu oyuncunun ve tekrar taç kullanılacak. Tehlike yaratabilecek bir noktadan tekrar taç kullanılacak. Orta geldi. Van Heerden. Benny McCarthy. Tehlikeli orta. Offside kararı var, ince bir karar. Evet, eklenen süre bir dakika. Pası hızlı ve isabetsiz. Kaybedilen bu toplar rakibe bedava atak şansı veriyor. Ve Pienaar. Van Heerden. Çok güzel bir tercih. doksan dakikayı sonlandıran düdük. Zorlu bir doksan dakikanın ardından beraberlik devam ediyor ve uzatmaların ilk on beş dakikası başladı. Oyuncular bitkin ama harika bir futbol izliyoruz. Ayakta kalan kazanacak. Top dışarıda, out. Caner. Şut pozisyonu arıyor. İyi vurur. Nihat. İkili mücadele sert ama iyi sıyrıldı. Evet, oyun orta sahada kilitlenmiş durumda. Aşırtma pasta isabet var. Orta için önünü boşalttı. Defansın kafasında kaldı top. Pina.
Şimdi Parker. Top çeviriyorlar. Orta yaparsa tehlikeli olur. Savunma çok iyi ayak koydu. İleri oynuyor.
Well,
Uzatmalarda ikinci yarı başlıyor. Futbolla dolu bir gün yaşıyoruz. Oyuncular erimiş bitmiş durumda. Hakemler de aynı tabii ki. Kaleciler sanırım yavaş yavaş penaltı atışlarını düşünmeye başladılar bile. Parker. Savunma başarılı. Faul için çalıyor düdük ve serbest vuruş kullanılacak. Sanki kaleye bakıyor gibi. Kritik müdahale savunmadan ve korner. Ön direğe attı. Savunma uzaklaştırıyor topu. Hakan Balta. Servet. Pozisyonunu bozdular. Hakem pozisyona çok yakın ve kararı serbest vuruş. Ve Nihat. Beraberlik devam ediyor. Şimdi orta şansı. Defans duvar gibi çıktı önüne ve hata kesti. Enfes bir pas attı. Orta yapacak ama kimse yok. Köşe vuruşu kazanıyorlar. İçerisi kalabalıklaştı. Kullandı köşe vuruşunu. Şimdi topu çaldı ve tehlikeli geliyor. Şimdi hakem saatine bakıyor, düdük ağzında. Defans adam paylaşımında zorlanıyor. Değerli futbol severler, iki saattir muhteşem bir ve penaltı atışları başlayacak. İki takımda da sağlam ayaklar var. Futbol ve başarılı. Attı golü, durum bir bir oldu.
Top ağlarda vuruş çok estetik ve gol. Sağlam penaltıları ile ünlü bir futbolcu ama hiç belli olmuyor. Bazen beklenmedi. Şutu direkten döndü. Oyuncu şaşkın. Yukarı bakıyor. Kaçtı gol. Fakat kaçırdı fırsatı. Penaltı boşa gitti. Sağ köşeye ve gol. Tam ortaya ve gol. Kalenin sol köşesine attı ve top ağlarda. Topun arkasına kaptan geliyor şimdi. Sol köşeye, kalecinin uzanamayacağı bir noktaya ve gol. Kalp atışlarının hızlandığı bir an. Ve şutu gol oldu. Penaltılar devam ediyor. Ve kaleci kurtardı. Çok iyi çıkardı. Atamadı penaltıyı. Ve kaleci kurtardı. Çok iyi çıkardı. Atamadı penaltıyı. Bakalım kaleci avlayabilecek mi? Penaltı gol oldu. Klas bir şut ve top ağlarda gol. En kritik penaltı belki de bu. Ve şutu gol oldu. Penaltılar devam ediyor. Tam ortadan ve gol. Kalecinin üzerine attı ancak kaleci köşeye atladı. Yerinde dursa kurtarabilirdi belki de. Penaltı gol oldu. Stat ayakta. Tam ortadan ve gol. Kalecinin üzerine attı ancak kaleci köşeye atladı. Yerinde dursa kurtarabilirdi belki de. Ve şutu gol oldu. Penaltılar devam ediyor. Vuruş ve gol. Gol olursa atışlar devam edecek. Herkes nefeslerini tuttu. Ve şutu gol oldu. Penaltılar devam ediyor. Kaleci kaleciye karşı çok heyecanlı bir an. Penaltı gol oldu. Klas bir şut ve top ağlarda. Kalp atışlarının hızlandığı bir an. Ve şutu gol oldu. Penaltılar devam ediyor.
Ve top ağlarda gol. Bu şut gol olursa kahraman, atamazsa kahrolan. Ve işte kahraman, kaleci maçın kahramanı oldu. Penaltıyı çıkartıyor. Ve karşılaşma bitti. Büyük sevinç var şu an statta. Kritik.